Sevgili öğrenciler, Devran Koleji Uzaktan Eğitim Programı'na hoş geldiniz. Bu ders sizlere uzunluk ölçme birimleri ile ilgili soru çözümü yapacağım. Ali'nin boyunun uzunluğu bin beş yüz altmış milimetre, kardeşinin boyunun uzunluğu bir virgül altmış iki metre olduğuna göre kardeşi Ali'den kaç santim daha uzundur? İlk başta şunu bir hatırlayalım. Kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre, milimetre vardı. Aşağıya inerken her seferinde onla çarpıyorum. Yukarı çıkarken de her bir aralıkta ona bölüyordum. Benden cevabı santimetre olarak istemiş. İlk önce şöyle bir Ali'yi yazmak istiyorum. Ali bin beş yüz altmış milimetre, kardeşi ise bir virgül altmış iki metreymiş. Bunların hepsini ben ilk önce santimetreye dönüştüreyim. Çünkü benden cevabı santimetre olarak istiyor. Milimetreden santimetreye gidiyorum, yukarı çıktım. Bir defa yukarı çıktım. O halde ona bölüyorum. ona bölersem burası yüz elli altı santimetre geldi. Metreden de santimetreye gideceğim. Bakın metreden santimetreye. on, yüz. İki defa indim çünkü. Ben bunu da yüzle çarpıyorum. onla yüzle binle kısa yoldan çarpımı virgülü sağa kaydırmaktı. Bir virgül kaydır, bir sıfır at. Bir virgül kaydır, bir sıfır at. Burası da yüz altmış iki santimetre geldi. Benden bunların farkını istiyor. yüz altmış ikiden yüz elli altı çıkardığım zaman doğru cevap altı santimetre olarak geldi. Halil A, B, C, D ve E çubuklarını yan yana koymuş ve altlarındaki kartları uzunluklarını yazmıştır. Halil'in arkadaşı ise bu kartların yerlerini değiştirerek görseldeki gibi kartları sıralamıştır. Buna göre aşağıdakilerin hangisi C çubuğunun boy uzunluğudur? Bana şu soruda şunu söylemek istiyor. Şimdi bakın burada bakarsak en kısası D çubuğu değil mi? O zaman bu uzunluk ölçüm birimlerinden en kısasını D'ye vereceğim. D'den sonra D'den bir fazlası A geliyor zaten. A'dan uzun B geliyor. B'den uzun C geliyor. C'den uzun D geliyor. İlk önce ben D'yi bulmaya çalışacağım. dokuz santimetre, on dört santimetre, iki desimetre, yirmi santimetre ediyor. bir desimetre on santimetre ediyor. Burası on altı santimetre. dokuz var, on dört var, yirmi var, on var, on altı var. Mantıken en kısası dokuz santimetredir değil mi? O zaman D dokuz santimetre oldu. dokuzdan büyük ne var? A var değil mi? Yani D'den büyük A var. A kaç santimetre olacak o halde? A da on santimetre olur. Bunu da yazdım. A'dan büyük B var. on dört var. yirmi var. on altı var. E, B de mantıken yine on dört olması gerekiyor. B de gitti. B'den büyük de C var. yirmi santimetre var. on altı santimetre var. on altı santimetre olacak. E, en uzunu da E olduğu için E de yirmi santimetre olacak. O halde bizim C çubuğumuzun uzunluğu on altı santimetredir.
Aşağıdaki görselde Yunus'un oyuncak trenin lokomotifi, dört vagonu ve vagon bağlantıları uzunlukları birlikte verilmiştir. Görselde verilen oyuncak trenin uzunluğu kaç santimetredir diye soruyor. Şimdi vagonları bakın bana böyle vermiş. Hepsinin uzunluklarını vermiş. Benden hepsinin toplamını istiyor. Cevabı da santimetre cinsinden istiyor. Ben şöyle bir not almak istiyorum yine. Kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre, milimetre. Ben ilk önce milimetreleri bir araya getireyim. otuz yedi milimetre var. otuz yedi milimetreyi ben bir toplamak istiyorum. beş, on, on beş, yirmi milimetre de buradan var. Bunlar da gitti. Buradan bir de kırk altı milimetre var. Bunları toplayalım. yedi, sıfır, altı toplarsak on üç, üç elde var bir. üç, iki, beş, dört daha dokuz, bir de elde var on. Burası yüz üç milimetre. Ben bunu santimetreye çevireceğim. Milimetreden santimetreye giderken ona bölüyordum. Bunu ona bölersem on virgül üç santimetre geldi. Değil mi? on tam onda üç santimetre geldi. Şimdi diğerlerine bakmak istiyorum. Santimetrelere geçmek istiyorum şuradaki. iki buçuk santimetre, iki buçuk var, iki buçuk var. Şurada gitmişti. iki buçukları da alt alta yazmak istiyorum. beş, on, on beş elde var. bir, iki, dört, altı, yedi. Buradan da yedi buçuk geldi. Şimdi ben hepsini zaten bu santimetreydi. Ben milimetreyle de santimetreye çevirmiştim. Hepsini toplamamı istiyor. on virgül üç ile yedi buçuğu toplayacağım. Toplama çıkarma yaparken virgüller alt alta gelmek zorundaydı. üç, beş daha sekiz. Bakın burada virgül var. on yedi daha on yedi. on yedi virgül sekiz santimetre. Doğru cevap C seçeneği geliyor. Evet, bu soruda bana bir tane kutu vermiş. bir virgül on iki kilometre. Üçgende bin iki yüz on beş metre, yıldızda da on beş bin yedi yüz yirmi desimetre demiş. Yukarıda verilen eşitliklere göre aşağıdaki göre doğru sıralama nasıl olmalıdır? Yani büyükten küçüğe doğru sıralamamı istemiş. Şimdi bakın hepsi farklı cinsten değil mi? Kilometre var, metre var, desimetre var. Hepsini aynı cinse çevirirsem daha kolay bir sıralama yaparım. Ben hepsini desimetreye çevirmek istiyorum. Çünkü daha kolay olacağını düşünüyorum. Şöyle bir yazalım. Kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre, milimetre. Kilometreden ilk önce desimetreye gitmek istiyorum. Kilometreden desimetre. Aşağıya kaç defa ineceğim? bir, iki, üç, dört. dört defa indim. O zaman dört tane sıfırla çarpacağım değil mi? Kısa mantık öyle söylüyor, anlatmıştım ben size. bir, iki, üç, dört. dört tane sıfırla çarpıyorum. Çarparken kısa mantık vardı. onla, yüzle, binle ve bunun kuvvetleriyle çarparken virgül sağa kayardı. Bir virgül kaydırdım bir tane sıfır, bir virgül kaydırdım bir tane sıfır attım. Burada yüz on iki kaldı. yüz ile çarparsam bir, iki tane sıfır ekledim. Bakın yüz kaldı buradan. on bir bin iki yüz desimetre buradan geldi. Şimdi bu üçgene bakacağım. Metreden desimetreye iniyorum. onla çarpacağım.
on ile çarparsam bin iki yüz on beşi bir tane sıfır eklersem on iki bin yüz elli geldi. Bu zaten desimetre. Şimdi burası on beş bin yedi yüz yirmi desimetre var. Üçgen on iki bin yüz elli desimetre var. Diğeri de on bir bin iki yüz desimetre var. O zaman en büyüğü yıldızdır değil mi? on beş bin daha fazladır. Daha sonrası onun küçüğü on iki binli olan üçgen, en küçüğü de on bir bin iki yüz desimetre olan kutu ya da kare olarak simgeleştirebilirsiniz. Üçgen, yıldız, üçgen, kare. Doğru cevap ne geliyor? A seçeneği geliyor. sekiz metre uzunluğundaki bir kurdeleden kırk santimetrelik üç parça, iki yüz elli milimetrelik iki parça ve bir virgül iki metrelik bir parça kesiliyor. Geriye kaç metrelik kurdele kalmıştır? Şimdi bakın, metre var, milimetre var, metre var, santimetre var. Bunların en aşağıda olan, en küçüğü olan milimetre. Ben ilk önce hepsini, yani virgüllü sayılarla uğraşmamak için hepsini milimetreye çevireceğim. Çünkü virgüllü sayılarla uğraşmak biraz daha böyle, e, uğraştırıcı diyelim. Ama diğerinin hepsini en küçüğüne çevirirsek daha kolay yönden bulabiliriz. sekiz metre. sekiz metreyi milimetreye çevireceğim. sekiz metre kaç milimetre geldi? sekiz bin milimetre geldi. Hatta şöyle bir daha yazacağım. Metre, desimetre, santimetre, milimetre. Bakın her seferinde böyle not alın. Böyle not aldıkça kenara köşeye çok daha çabuk ezberlersiniz. kırk santim demiş. kırk santim. Santimetreden milimetreye gittim. dört yüz milimetre geldi değil mi? dört yüz milimetre. üç tane parça kesiliyormuş. üç ile çarparsam bin iki yüz milimetre buradan geldi. iki yüz elli milimetre demiş. iki yüz elli ikiyi çarparsam beş yüz milimetre de buradan geldi. bir virgül iki metre, metreden milimetreye gittim. bin ile çarpıyorum. bin ile çarparken virgül kaydır sıfır at yönteminden. bin iki yüz geldi. bin iki yüzde de bir parça demiş. biri çarparsam bin iki yüz milimetre geldi. Şimdi ben bunun hepsini toplamak istiyorum. bin iki yüz milimetre burada var. beş yüz milimetre burada var. bin iki yüz milimetre burada var. Hepsini toplarsam bin iki yüz, bin iki yüz, iki bin dört yüz, beş yüz daha iki bin dokuz yüz milimetre kesiliyormuş. Benim sekiz yüz, sekiz bin milimetreydi zaten. sekiz binden de iki bin dokuz yüzü çıkaracağım. Çıkarırsam beş bin yüz milimetre geldi. beş bin yüz milimetreyi ben metreye çevirmek istiyorum. Metreye çevirirken bunu yukarı bakın çıkıyorum. on, yüz, bin. bine böleceğim. beş bin yüzü bine bölerim. Bir sıfır gitti, bir sıfır, bir sıfır gitti, bir sıfır. Şöyle gösteriyorum. elli bir bölü on. Bunu tam sayılı kese çevirirsem beş virgül bir metre kurdele kalmıştır.
Yukarıdaki ikizkenar üçgen şeklindeki trafik levhasının çevre uzunluğu yüz altmış santimetre olduğuna göre yan kenarlardan birinin uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi hatırlayalım. İkizkenar üçgen neydi? İkizkenar üçgen demek iki tane kenarının ve bu kenarları gören açıların, bakın burası bu kenarı, burası da bu kenarı görüyor. Açıların birbirine eşit olmasıdır. Şimdi burada hocam burası ikizkenar üçgen de acaba hangisiyle hangisi birbirine eşittir? Şöyle düşünün. Bakın kollarımız var değil mi? Ya da ayaklarımız var. Bu kolumuzun mesafesiyle diğer kolumuzun uzunluğu mesafesi aynıdır değil mi? Sağ kolumu sol kolum ya da sağ bacağımla sol kolumun sol bacağımın uzunluğu aynıdır. O zaman bunların gördükleri kenarlar da eşittir. Yani bu kenarla bu kenar birbirine eşittir. Bu şekilde mantık yürütebiliriz. Bakın işte sağ kolum var, sol kolum var. Uzunluklar eşittir. O zaman bu kenarla bu kenar ya da sağ bacağım var, sol bacağım var. Onların uzunlukları eşitse e, onların da gördükleri kenarlar. Bakın bu kenarı görüyor. Burası da bu kenarı görüyor. O halde gördükleri kenarlar da birbirine eşittir. Yani bu kenarla bu kenar birbirlerine eşittir. İkizkenar üçgendir. Burasının çevresi yüz altmış ise ben buraya kırk olarak biliyorum. yüz altmıştan kırkı çıkarırsam yüz yirmi santimetre bu iki tane kenarın toplamı geliyor değil mi? Şu ikisinin toplamı yüz yirmi santimetredir. Benden bir tane kenarını istiyor. Yan kenarlarından bir tanesinin uzunluğunu istiyor. O halde yüz yirmiyi de ikiye bölersem altmış santimetre yan kenarlarından birinin uzunluğu anlamına geliyor. Yukarıdaki şekilde A B C, D C E ve F E G eşkenar üçgenlerdir. Hemen hatırlayalım. Eşkenar üçgen neydi? Neydi? Eşkenar üçgende bütün açılar ve kenar uzunlukları birbirlerine eşitti. B G doğru parçasının uzunluğu yirmi altı santimetre olduğuna göre boyalı şeklin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi siz bakacaksınız ya hocam bana B G'yi vermiş ama bana şunların hiçbirini vermemiş şu kenarlardan. Ben nasıl bir fikir yürüteceğim? Şöyle düşünelim. A B C eşkenar üçgen değil mi? Buraya kırmızıyla şöyle kalem alalım. Mesela her kenar uzunluğunu kırmızıyla gösterelim. Bunlar kendi içlerinde birbirlerine eşit. Hemen başka renk alacağım. D C E. Bu da eşkenar üçgen. Bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Bunu da yeşil olarak gösterdim. Mesela bunu da mavi olarak. Bunu da bütün kenarları birbirine eşittir. Şimdi ben buraya bakarsam B G demiş değil mi? Yani kırmızı, yeşil ve mavinin toplamı yirmi altı santimetre. Bakın kırmızı, yeşil ve mavinin toplamı yirmi altı santimetre.
Santimetre. Benden bu şeklin hepsini istiyor. Şimdi buraya bakarsak bakın bütün şeklin çevresi. Bunun, bunun, bunun hepsinin çevresini toplamı benden istiyor. Burada kaç tane kırmızı var? üç tane kırmızı. Burada kaç tane yeşil var? üç tane yeşil ve burada da üç tane mavi var. E, bir tane kırmızı, yeşil ve mavinin toplamı yirmi altı ise üç tane kırmızı, üç tane yeşil ve üç tane mavinin toplamı mantık olarak üç katı şekline gelmesi gerekmez mi? Siz bir tane kaleme yirmi altı lira veriyorsanız üç tane kalemi üç katı şeklinde verirsiniz değil mi? O zaman kırmızı, yeşil ve mavinin toplamı yirmi altı santimetre ise üç tane kırmızı, üç tane yeşil ve üç tane mavinin toplamı yirmi altı çarpı üç santimetre demek oluyor. üç kere altı on sekiz, elde var bir, üç kere iki altı, bir daha yedi. Bu şeklin, bütün şeklin çevresinin toplamı yetmiş sekiz santimetre demek oluyor. Yukarıdaki şekilde A B C D bir kare, B E C eşkenar üçgendir. Karenin bir kenar, bir kenarının uzunluğu on dört santimetre olduğuna göre boyalı şeklin çevresi kaç santimetredir? Karede bütün kenar uzunlukları birbirine eşitti. Bir tane kenarı on dört santimetre ise bütün kenarları da on dört, on dört diye belirtebilirim. İçinde bana bir tane eşkenar üçgen vermiş. Eşkenar üçgende de bütün kenar uzunlukları birbirine eşitti. E, bakın eşkenar üçgenin tabanı burası. Burası on dört ise burası da on dörttür. Burası da on dört şeklinde gelir. Hepsini belirttim. Bana boyalı bölgenin çevresini sormuş. Şimdi çevresi bakın. Şuraya böyle tarıyorum. Boyalı bölge. Benden istediği yerler şöyle. Direkt boyalı bölgeyi al ve bana çevresindeki kenarları topla diyor. Bu yeşille çizdiğim kenarları toplayacağım. Çünkü çevre bu demektir değil mi? Çevresi o şeklin dış cephesinde olan doğru parçalarının toplamı demektir. Yeşilli olan bölgedeki doğru parçalarını topluyorum. on dört. Şimdi kaç tane on dört var? Direkt oradan saysak. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane on dört var. Yani on dört ile beşi çarpacağım. beş kere dört yirmi, elde var iki. beş kere bir beş, iki daha yedi. Yani buradaki boyalı şeklin çevresi yetmiş santimetre ediyormuş. Yukarıdaki şekilde B C D E karesinin bir kenarının uzunluğu on üç santimetre. B C D E bir kenarı on üç santimetreymiş. Bunu böyle yazmak istiyorum.
A B E ikizkenar üçgeninde A B kenarı dokuz santimetre olduğuna göre şeklin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi A B E ikizkenar bir üçgen. İki tane kenarı birbirine eşit demektir ve açısı birbirine eşit demektir. Burası on üç santimetre. A B'miz dokuz santimetre ise A E'miz de dokuz santimetre eder. Benden bütün şeklin çevre uzunluğunu istiyor. Şimdi bakın, çevre uzunluğunu isterken içerideki doğru parçalarını saymayacağım. Çevresi demek dışında kalan doğru parçaları demektir. Ben şöyle bir çizmek istiyorum. Bakın. Bu kenar, bu kenar, burası, burası ve bu kenarın benden toplamını istiyor. Dışarıda kalan mavi bölgelerin toplamını benden istiyor. Bakacağım dışarıda on üç, on üç, on üç, on üç, on üç, on üç. üç tane on üç var. on üç ile üçü çarparsam otuz dokuz buradan geldi. Bir de dokuzlar var. dokuzla ikiyi çarparsam on sekiz de buradan geldi. Benden şimdi ikisinin toplamını istiyor. otuz dokuzla on sekizi toplarsam sekiz, sekiz, on altı, on yedi, elde var bir, üç, bir daha dört, bir de elde var beş. elli yedi santimetre gördüğümüz bu şeklin çevre uzunluğudur. Bakın çocuklar, çevre uzunluğuna bakarken, hesaplarken o şeklin çevresi, yani dış bölgesinde o şekli kaplayan doğru parçaların toplamını bana sorar. Ben o yüzden içerideki on üçü almadım. Çünkü şeklin çevresini hesaplarken bu on üç içeride kalıyor değil mi? O yüzden bunu almadım. Dışında kalanları aldım. Doğru cevap A seçeneği geliyor. Sevgili öğrencilerim, bir dersin daha sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.